Sektörün en gözde programı Şehirden Haberler'in yeni bir bölümünde daha siz sevgili izleyicilerimizin karşınızdayız. Bugün sektörün önde gelen isimlerinden Zülküf Bey yanımda. Diyarbakır Nalan Kafe'nin içerisindeyiz. Merhaba Zülküf Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Bizler de hoş bulduk. Zülküf Bey, nasılsınız?
Sağ olun, iyidir. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Programımızda tabii ki mekanımızı tanıtacağız ama öncesinde sizleri tanıtmak istiyoruz sevgili izleyicilerimize. Zülküf Bey kimdir?
Zülküf Bey Diyarbakır doğumlu. otuz dört yaşında. Mobilya sektöründen başlayıp e, bugüne kadar gelmiş bulunmaktayız. Şu anda restoran sektöründeyiz.
Peki Nalan Kafe nedir? Sizi siz yapan şey nedir? Burada neler var? Bize bahseder misiniz?
Öncelikle Nalan Kafe'yi anlatayım. Nalan Kafe demek canlı müzik, alkol, yemek, e, eğlence sektörü ve buna benzer birçok e, aktiviteler mevcut. Biz on sekiz e, iş arkadaşımızla beraber e, sektöre hizmet ediyoruz. Aşçısından, garsonundan, komisinden, şefiyle birlikte toplam on sekiz kişi artı iki güvenlikçi yirmi kişiyle beraber sektöre hizmet ediyoruz.
Peki bizim güzel kafemiz kaç kişilik?
Mekanımız toplam üç yüz kişilik, yüz elli bahçe kısmında, yüz elli de kapalı alanda. Toplam e, ağırlayabildiğimiz misafir sayısı üç yüz.
Peki Nalan Kafe'nin mutfağını dışarıdaki mutfaklardan ayıran şey tam olarak nedir?
Ustalarımızı seçerek getiriyoruz ustalarımızı. Hijyenik, el lezzetlerine önem veriyoruz. Yemek olarak da kavurma, saç tava, incik, ızgara çeşitleri mevcut. Spesiyel olarak geniş bir mutfağa sahibiz.
Maalesef bilindiği üzere alkollü mekan dendiğinde sahtelik probleminin olduğunu biliyoruz. Siz zaten sektörün önde gelen bir ismi olarak hakimsinizdir.
Biz sektör olarak zaten turizm belgeli olduğumuz için öyle bir hata ya da yanlış yapma lüksümüz olamaz, olmayacak da.
Şimdi ben buraya gelmeden önce şunu fark ettim. Dışarıda birçok mekan var ee, ve burası otopark anlamında. Yani insanlara nasıl hizmet edebiliriz? Çünkü burası dolan bir mekan. Akşam dört olduğu zaman oldukça yoğun olduğunu biliyoruz. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Vali hizmetimiz var zaten. Araçlar, otoparkımız var. Araçları teker teker düzgün bir şekilde park ediyor valimiz.
Maalesef programımızın sonuna geliyoruz. Sevgili izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kayapınar'da en önde gelen işletmelerden biriyiz. Ailenizle yemek yiyip alkol alabilecek, e, e, eğlenebilecek canlı müziğin olduğu bir restorantız. Canlı müziğin merkeziyiz. Eğlence sektörü denince akla Nalan Kafe Restoran gelmeli.
Zülküf Bey'le görüyoruz ki Nalan Kafe olarak her konuda aslında iddialıyız, değil mi?
Aynen öyle, iddialıyız birçok sektörde.
Evet, bugün sizlerle Diyarbakır Kayapınar'daydık. Yanımızda Zülküf Bey'i ağırladık. Kendisi Nalan Kafe Restorant'ın sahibi. Gayet iddialı bir genç girişimci. Gönül rahatlığıyla ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle buraya gelebilirsiniz. Sizleri davet ediyor ve ağırlamak istiyoruz aslında. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.